Ben buradan aslında tüketicilere de bir çağrıda bulunmak istiyorum. Kızıyorlar bana ben böyle söyleyince ama bana kızmanıza gerek yok dostlar. Ortam belli. Yahu bu bir çamaşır makinesi olsa anlarım. Bu bir buzdolabı olsa anlarım. Televizyon bu ya. Almayın kardeşim. Almayın. Bir ay boyunca televizyon almayın. Ne olacak? Almayın, bakın bakalım fiyatları. Bırakın yükseltmeyi. Aynı bulunduğu yerde tutmaya de cesaret edebilecekler mi? Ne olur bir ay boyunca televizyon almasanız ne olur? Adem Helvacı öyle diyorsun da bugün yedi bin lira olan yarın dokuz bin lira. E senin yüzünden dokuz bin lira. Alma kardeşim. Hadi toplu olarak hareket edelim. Bir ay boyunca televizyon almayı boykot edelim bu firmalara. Bu Vestel'le ilgili değil ki. Samsung, L G, Philips, Sony, Sunny, Aksen, Zortsen, aklına ne geliyorsa. Bütün markalarla ilgili. Arızalı mı kardeşim? Yani otur muhabbet et. Ama piyasaya destek ol. Belli oranda tüketici bu konuyla ilgili birlikte hareket etsin. Bir ay al. Ya bırakın bir ayı. İki hafta dayanamaz bunlar. İki hafta. Ama televizyon on bin. Adem hocam yükselecek hemen alayım. Televizyon yirmi bin. Adem hocam yükselecek hemen alayım. Arkadaş bu fiyatlar şaka şaka. Şaka olmalı. elli beş inç televizyon yirmi bin lira. Ya ben arabamı aldım otuz bin liraya. Ya biraz da böyle bu olayın sebebi de sizsiniz gibi geliyor. Bana öyle geliyor yani. İki hafta sabredin. Bir ay televizyon seyretmeyin. Adem Helvacı evinde var test için on tane televizyon. Sana konuşmak kolay. Ya kardeşim siz birlik olun. Ben bu televizyonları var ya topunu birden sökeyim. Yani yirmi dört saat canlı yayın yapayım evimden. Ben de televizyon seyretmiyorum diye. Eğer bir katkısı olacaksa. Ama birlikte hareket edebilecek miyiz? Burada önemli olan o. Yani şimdi fiyatlar yükselecek, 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 yükselecek. E kardeşim satıcılara dokunan hiçbir şey olmuyor ki. Adam on bin de yapsa satıyor. on beş bin de yapsa satıyor. yirmi bin de yapsa satıyor. on binken on kişiye satıyor. yirmi binken beş kişiye satıyor. Ona dokunan bir şey olmadığı için fiyatları yükseltmekte de bir sakınca görmüyor. Ama senin gücün yetiyor. Gücü yetmeyene de mani oluyorsun işte. Biz geçen sene elli beş inç Samsung televizyonu altı bin liraya alıyorduk. Bu sene elli beş inç Vestel Quantum Panel televizyon yirmi bin lira ya. Bu saçmalık değil mi sizin gözünüzde de? Peki bunu buraya kadar böyle körükleyen, bunu buraya kadar böyle pompalayan kim? Tüketicilerin sürekli alım isteği içerisinde olması. Almayın kardeşim.